Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size bol sebzeli tarhana tarifi vereceğim. Ee, bol sebzeli tarhanamız için gerekli olan malzemelerimiz, benim e, malzeme çok fazla olduğu için ben buraya sadece birer örneğini böyle koydum. E, devamı hepsi masanın üzerinde. E, tanıtmak amaçlı buraya sadece örneklerini koydum. üç kilo kadar domatese ihtiyacımız var. bir kilo yedi yüz gram kadar kuru soğana ihtiyacımız var. sekiz adet iri kapya bibere ihtiyacımız var. iki baş sarımsağa ihtiyacımız var. Dileyen bunu tabii ki e, bir başta kullanabilir. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Daha fazla da kullanabilirsiniz tabii ki. Haşlanmış olaraktan bir, bir buçuk su bardağı nohudum var. bir buçuk su bardağı kuru fasulyem var. Bu kurudan e, bunun ölçüsü iki su bardağı e, mercimek, kırmızı mercimeğim var. bir su bardağı yine burada haşlanmış yarmam var. Yarma opsiyoneldir. E, burada iki kilo kadar süzme yoğurdum var. Bir büyük baş burada kerevizim var. üç adet iri böyle pastinak dediğimiz e, beyaz havuç veya yaban havucum var. bir kilo normal havucum var. iki adet iri boy e, en kalınından böyle pırasam var. Pırasa da yine opsiyoneldir. Pastinak da opsiyoneldir. Kereviz e, sapı var burada. Yaklaşık bir demet. Bu yaklaşık on, on ila on iki adet yapıyor. Kereviz sapım var. Ve çok acısından burada böyle dört adet kırmızı biberim var. Bu da yine opsiyonel. İsteyen ekleyebilir. İsteyen tamamen bırakabilir. Ee, yeşillik olarak da burada bir demet maydanozum var. Ee, kıvırcık ve normal maydanoz karışık. Yine burada bir demet nanem var. dört kiloda un kullanacağım. Toplamda dört kiloda un e, gidiyor bu malzemelerin içerisine. Evet. Şimdi tarhanamızın yapım aşamasına geçebiliriz. Bütün malzemeleri soyduktan sonra rondoya dolduracağız. Evet, iki su bardağı haşlanmış kırmızı mercimeği rondomuza alaraktan işlemimize başlıyoruz. Bunu tamamen lapa haline getireceğiz. Daha sonra geniş bir karıştırma kasesine, leğenine veya kabına aktaracağız. Evet, mercimeğimizi lapa haline getirdik. Bunu şimdi karıştırma kasemize alacağız. Ve yine diğer bütün malzemeleri de aynı işlemden geçireceğiz.
Evet, normalde tek tek yapılıyor ama miktarları az olduğu için ben nohut ve fasulyeyi, hatta yarmayı da e, üçünü bir arada geçireceğim rondodan. Bu esnada rondomuz bayağı bir zorlanacak. Birazdan lapa olunca. Onun için de haşladığımız sudan her zaman birer bardak ayırıyoruz. Böyle nohudun suyundan veya burada yarmamın da suyu var. Bunlardan veya fasulyenin suyu. Bunlardan birer bardak ayırıyoruz ve her birini kendi suyuyla normalinde, ama dediğim gibi miktarlar az olduğu için ben hepsini bir arada yapacağım. Şimdi yarım bardak su ekleyeyim. Daha sonra kalanını ilave ederim. Evet, görüldüğü üzere zorlu, zorluk çekiyor rondomuz. Kalan suyumuzu da ilave ediyoruz. Evet, yarmamızın suyundan da ilave ediyoruz. Çünkü rondomuz hala zorluk çekiyor. Evet, istediğimiz kıvamı bulduk. Şimdi bunu yine aktaracağız kasemizin içerisine. Evet, yine aynı şekilde soğanlarımızı iri parçalar halinde rondomuzun içerisine doğruyoruz. Evet, soğan lapamız da hazır. Yine bunu da karıştırma kasesine alıyoruz ve devam ediyoruz. Evet, kalan soğanlarımız ve pırasalarımızı da içerisine doğruyoruz. Yine bir lapa daha hazırlayacağız. Evet, pırasa lapamız da hazır. Bunu da şimdi karıştırma kasemize alıyoruz. Evet, şimdi birkaç domates atacağım e, rondomun içerisine. Daha sonra yeşillikleri atacağım. Yeşillikler rondoları çekmiyor kolay kolay yine. Ben bu arada domateslerin çekirdeklerini ayıklıyorum. Sizler tabii çekirdekli de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben çorbanın içerisinde çekirdek istemiyorum. O yüzden çekirdeklerinin tamamını ayıklıyorum ben. Domateslerin, keza biberlerin de öyle zaten. Alt tarafına iki parçalayıp alt tarafına bir çentik attığınız zaman çekirdeklerin tamamı güzel bir şekilde boşalıyor. Maydanoz ve nanelerimi atacağım içerisine. Ee, çekmiyor onun haricinde. Yine böyle iri parçalar halinde doğrayacağız. Boğazına dolanmasın yeter rondomuzun. Şu ortadaki parçaya dolandığı zaman biraz sıkıntı çıkarıyor. Oraya dolanmasın yeter, gerisi çok da önemli değil. Rastgele doğruyoruz böyle. Bu arada domatesin suyunu atmıyorum. Onu süzgeçten geçirip sonra tarhanamın içerisine ilave edeceğim. Sadece çekirdeklerini atacağım.
Evet, nane, maydanoz lapam da hazır. Bunu da şimdi kaseme gönderiyorum. Evet, yeşil kerevizlerim var. Sarımsaklarla beraber şimdi bunları çekeceğim. Evet, şimdi kerevizlerimizi de çekiyoruz. Bu biraz az gelecek galiba. Bunu çekme esnasında içerisine birkaç kırmızı biber atmayı düşünüyorum. Evet, kerevizli, biberli lapamız da hazır. Bunu da gönderiyoruz. Evet, burada şimdi havuçlarımız var. Kerevizlerden sonra bunların içerisine de kalan biberlerimizden doğruyoruz. Evet, domatesin suyuyla işi, işimizi hallettiğimiz havuç lapamız da hazır. Yine bunu da gönderiyoruz. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşırken kalan birkaç domatesimiz, pastinaklarımız ve baş kerevizimiz var. Daha sonra yoğurdunu ve ununu ekleme işlemine geçeceğiz. Birkaç tane de burada acı biberimiz kalmış. Evet, pastinak püremiz de hazır. Bunu da gönderelim. Evet, kalan domateslerimizle ve kerevizimizle sebzelere son noktayı koyuyoruz. Artık un ve yoğurt bölümüne geçebiliriz. Evet, domatesin suyundan da ekleyelim. Evet, son parçamızı da boşalttık ve sebzelerle işimiz bitti. Şöyle bir karıştıralım. Yoğurt ekleyeceğiz. iki kilo. Artık e, nereye ekleyeceğiz onu da bilmiyorum. Yer kalmamış. Evet, yoğurdumuzu da ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuzu ekleyince elimizle karıştıracağız. Zaten başka yolu da yok. Evet, karıştırdık. Yoğurdumuzu da güzelce. Şimdi yavaş yavaş dört kilo unumuzu parça parça karışımımıza yedireceğiz.
Evet, dört kilo unu <laughs> zor da olsa aldırdım. Ya şey, yoğurma kabım her yıl yaptığım ölçüye rağmen bu sefer küçük geldi, bereketliymiş. Ama şu anki kokuyu anlatamam. Mis gibi kokuyor. Yani o kadar muhteşem bir kokusu var. Bu arada ellerimi yıkadım ve dezenfekte ettim tabii ki. Yoksa öyle rastgele elim içine vurmam. Ama şu anki kokuyu gerçekten de anlatamam. Çok güzel kokuyor. Şimdi yani bunu artık bunun içinde bırakamam. İki parçaya böleceğim. Çünkü bu beş gün boyunca ekşiyip mayalanacak. O esnada taşıyor tabii ki birazcık. Çok fazla taşmıyor ama. Önüne geçmek için bunu ikiye bölmem gerekiyor. Evet, benim tarhanam şimdilik hazır. Şu anda kapağını kapatıyorum ve bunu şimdilik dinlenmeye alıyorum. Daha sonra böleceğim. Bu şekilde beş gün ben mayalanmaya bırakacağım. Sizler üç gün yapabilirsiniz. dört gün yapabilirsiniz. iki günden pek bir şey olmaz. Ee, daha çok ekşi seven olursa bir hafta ekşitebilir. Ama dört gün, beş gün gerçekten de çok ideal bir süre ve e, muazzam bir tadı oluyor. Evet, şimdi bunu mayalanmaya bırakıyoruz artık. Evet, tarhanamızın bugün birinci günü. Şöyle bir karıştırıyoruz. Çok az bir şey kabarmış. Kabardıkça karıştırıyoruz. Günde en az iki defa karıştırmamız gerekiyor ki çok fazla kabarıp taşmasın. Yerini de buraya böldüm. Bunu da karıştırayım. Şöyle bir usulen. Bugün çok kabarmadı ama dediğim gibi çok da kabarıyor. Dikkat etmekte fayda var. Evet, tarhanamın bugün ikinci günü kapağa kadar dayanmış, neredeyse kabarmış. Karıştırıp havasını alıyoruz. Tekrardan günde iki defa karıştırmayı unutmuyoruz. Günde iki defa tarhanamız karışacak. Sabah ve akşam. Evet, bugün tarhanamızın altıncı günü. beş gün mayalandırdık. Sabah akşam olmak üzere her gün iki defa karıştırdık. Mayası taşmasın diye. Şimdi dökme işlemine geçtik. Şu anda burada herhalde bir altmış derece sıcak vardır. Yarın en geç bir güne kaldırırız diye düşünüyorum.
Evet, tarhanalarımızı kuruttuk. İkinci gününden itibaren böyle küçük küçük böldük ki daha iyi kurusun diye. Şimdi burada robottan tarhanalarımızı çekiyoruz. Burada kevgirden geçiriyoruz tarhanalarımızı. Leğenimizin içerisine, altına böyle bir düzenek kurduk ve tarhanamızın son hali toz haline gelmiş bir şekilde hazır. Bunu tekrardan biraz daha kurutacağız. Daha sonra vakumlayıp poşetleyip artık servise hazır hale getireceğiz. Evet, tarhanamızı değirmenden geçirdik, rondodan geçirdik ve tekrardan getirdik buraya, serdik. Nasip olur, her şey yolunda giderse yarın akşama da tamamen kaldırmayı planlıyoruz. Evet, benim tarhanam bitti. Serdik, tamamen kuruttuk. Artık vakumlayıp kaldırma zamanı. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Şu anda kokusu inanılmaz güzel. Burcu burcu kokuyor mutfağımda. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, yorum yaparsanız ve de abone olursanız bizler de çok mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.